Arkadaşlar herkese yeni bir Overwatch videosundan selamlar. Ama bu bildiğiniz e, Overwatch'lar değil. Benim kanalda alışkın olduğunuz e, C S G O üzerinden dedektiflik yaptığımız Overwatch. E, biliyorsunuz son zamanlarda çok fazla popüler oyun e, olan Overwatch böyle bayağı yayınları falan filan yayıldı. Ve tatlı ve güzel. Bir ara Paladins videosu çekmiştim. Paladins'te e, bundan alıntı betasında vesaire çıkmıştı. Oyunu daha hızlı yapıp hem de ücret vesaire sunmuşlardı. Tabii ki de e, dediğim gibi hani şeyi buradan geliyor, kökü buradan geliyor. Bayağı bu oyundan alıntı vesaire yapmışlardı. Birkaç tane videosunu çekeyim dedim. Eğer hani devamını vesaire isterseniz tabii ki de yorumlarda ve e, like'larda bunu gösterirseniz sevinirim. Ben ona göre çünkü içerik vesaire üretmeye devam ederim deyip şuradan Quick Play'i aratıyorum. üç kişi giriyoruz. Şimdi Dashini ile Five'la beraber. E, oyunu daha böyle bütün ekibi alamadık. Çünkü bayağı pahalı bir oyun. Onu ayarlayacağız büyük ihtimal. Çünkü en ucuza almaya kalksan kırk dolara denk geliyor. kırk dolar da yüz yirmi lira falan oluyor oyun. Bayağı pahalı yani. Maalesef. O konuda yapacak bir şey yok. E, kafamızda oluşturduğumuz bir, birkaç tane combo var. Tabii ki de bütün karakterleri oynamak isterim ama hepsini oynayamam size. Onu da söyleyeyim. Oğlum Vay kırk üç olmuşsun lan sen.
Ben oldum. Kasıyoruz.
Vay be.
Rayardız.
Hasar çıkar mı lan bizden böyle yapsak?
Sar çıkar.
Bunlar
Çıkar ya.
Var, McCree var da.
Tankımız falan da var.
ile Rodok var ya.
Tankımız falan da var ya.
Çıkar çıkar.
Oyun çok seri başladı. Biz başlayan bir oyuna denk geldik galiba.
Aynen.
Ha, iyiymiş. Videodayız ya, böyle olması çok iyi oldu. Savunundan geliyorum. Arkadaşlar oyunun en zor karakterini aldım. Soldier. Recoil'iniz falan çok önemli. Lan hayırdır sen burada velet? Tüm kalkan falan atıyor.
Ya bu Zarya çok fena ya. Yükselttik levelleri.
Aşırı saçma güçlü değil mi ya?
Bunlar
Çok yükleniyor.
abi çok güçlü. Yanındakini de öldürtmüyor hani.
altmış üç levelmiş adam. Zarya altmış üç level.
altmış üç level.
Allah belanı öldü.
McCree'den kaç?
Oğlum köşeyi bir döndüm. Selamünaleyküm yani. McCree de tek diyor zaten. Deyince şeyi.
Abi McCree, Zarya ve Genji oynayanlardan kaçacaksın. Parçalıyorlar bu aralar.
Şimdi arkadaşlar ben size böyle bir tanıtım videosu gibi çok önceden çekmiştim. Bilginiz vardır. O beta videosunu izlediniz mi? Hani bayağı oldu. Sarın da burayı. Ee, bütün karakterleri Bütün karakterleri tanıtma gibi vesaire bir şansım yok. Ee, olayı anlatayım. Şu anda biz bu bölgeyi savunmaya çalışıyoruz. Onlar da gelip alması, alması gerekiyor. Ondan sonra şu gördüğünüz arabayı ittirip bizim base'e götürmeye çalışıyorlar. Olay bu. Ya abi burada McCree varmış ya. Nefret ediyorum şu karakterden.
Aa, ulti yedim. Okey.
Uf, çok güzel ulti. Abi kaç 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 kaç.
Oo, McCree. Öldüm galiba.
Heroes never die.
Eyvallah.
Ulti gelince arkadaşlar işte Widowmaker olsun. Onda mesela Volek var ultisi. Benimki aim hack. Bütün hileler var oyunda. <laughs> Five gidiyorum ona göre Five.
Sol taraftan Hanzo var. Bu taraftan Hanzo var.
Mükemmel eğimiyle hiç kaçırmadı kendileri.
You're ready to do some damage.
Burada ne var? McCree mi var?
Oo, Tracer.
Kaçma lan!
Arkadan Tracer geldi. Allah.
Oo.
Yok etti lan.
İşte bu yüzden ben Tracer <laughs> oynuyordum da.
Canlar az benim.
Abi Tracer fena şampiyon. Aldılar mı içeriği? Daha almadılar.
Boş boş boş.
Oğlum ben stun yedim lan. Genji'den. O nasıl oldu?
What?
Oha bir dakika, Genji kılıcıyla arkadan vurunca stun mı yiyorsun?
Hayır abi. Büyük ihtimalle McCree'nin stun'ı sana yansıtmıştır.
Biz demek
Oha o filmi izledim.
Bizim adamı çok iyi korudum da. Neyse kurtardık burayı.
Oğlum sen heal atıyorsun ya, ben E'yi unutuyorum <laughs> basmayı.
Oo.
Ha, alanı açtığım heal var ya.
Onu da basar da ben benim de cana ihtiyacım var.
Abi baksana tanksın sen, tank.
Abi ölmüyor ya, ölmüyor.
Allah öldü.
Tracer'ın inşallah ultisi yoktur.
Aa!
Yok galiba. Aa!
Varmış.
Öldü Tracer.
Bana attı bana.
Yaşıyor mu lan?
Bana yok. Bana attı ulti.
Yaşatıyorum Necati.
Ana! Lan buradan biri geldi.
Koru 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 koru.
Ar altında fara var. Tümde. Her yerde.
İyi ya, kırk saniye kaldı daha bir çeyrek verdik.
Arkaladım da beni de
Vay.
Neco ölme.
arkalıyorlar. Arkaladım. Soldier geldi, McCree geldi. Çık oradan da şunu.
Oh.
Lan niye rushlıyorsun support halini?
Abi kaldıramadım.
Nece bu bildiğin supportlardan biri.
Neco'ya yetişemedim.
Ulti bastın mı?
Ulti bastım. Seni kaldırmadı ama ittirdi adam beni. Abi Zarya'nın pasif stacklenmiş, kızartıyor.
Büyük sıkıntı o.
Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç.
Al.
Abi.
Heal attım ama kaybettik herhalde.
Abi overtime.
Verdik orayı bence.
Vermeyelim, vermeyelim.
Kesin verdik orayı.
Verdik.
Verdik mi?
Verdik, verdik.
Lol. <laughs>
İki dakika alacaklar. Abi. Vermeyin. Bitti.
üç dakikada götüremezler ya.
Ne oluyor oğlum?
Bence yok ederler. Beni yaşatmıyorlar. Arkadaşlar çok güzel fokuslanıyor.
Ya yeter artık. Bilmedim.
Sniper almışlar ya.
Ulti basayım mı lan? Fight.
Bas istersen bas. Çok güzel. Arkanda adam var. Abi hayır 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 hayır.
Atma onu, atma. Ne oluyoruz?
Abi tam ulti atıyordum.
Atsan çok tatlı olur biliyor musun orada?
Abi
Abi çok iğrenç bir karakter o ya.
bunun kılıcı iki atıyor ya. Bu arkadaş çok vuruyor ya.
Genji ile V S atıyor. Kestim sayılır.
Ah! Ah! Abi tek başına adam çıkıyor içinden. Lan lan lan.
Bastım ultiyi.
Tamam tamam güzel. Güzel taşıyor.
Ne güzel attın ha.
Güzel ulti. Çok güzel.
Güzel. Geri gitmiyor.
Yukarıda bir abimiz vardı. Nerede o?
Niye geri gitmiyor?
Sen üstünde durdukça gitmiyor ki, o kendisi gidiyor belli bir süre sonra. Senin durmana gerek yok yani.
Aynen de niye? Hayır hayır niye gitmiyor? Ulti mi bastı bu lan? Evet ulti basmış sanırım. Vay salak. Değil mi? Sattı.
ellisi geri geliyor zaten ya. Allah. Kardeşim ölme.
Şuraya bir heal attım abi. Buyurun. Hayır lan hayır lan.
Bu arkadaşlar bana fokuslanmazsa. Uf. Sniper yedim.
Neco elliyorum.
Genji öldü.
Bunlar üç kişi burada.
Abi. Hayır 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 hayır.
Abi. Zarya çok güzel ulti attı ya.
Abi öf. Ben tam ulti bastım abi.
Bunda tank.
McCree de ulti bastı.
Şey, şey attı ya.
Oğlum aiming gibi ya.
Zarya'nın ultisini attı.
Abi vermeyelim lan maçı.
Yapıştırdılar bizi.
Şu sağda biri vardı lan döşünü.
Aldılar ki.
Şurada biri var.
Ne?
Şurada biri var ya. Lan Widowmaker.
Geleyim.
Ne yapıyorsun lan burada? Ana. <laughs>
Abi.
Oradan mı sıkıyor?
Ha, saklanmış oraya.
Keko. Genji var. Kötü sıktı. Bana
Neco kaç Neco. Aa!
aç. E, nasıl eritti?
Mavi teklenmiş baya.
Abi bu niye böyle saçma O P bir karakter ya?
Abi. Çok fena vuruyor bunlar bana. Uf. Bana fena fokuslanıyorlar ya. Sniper sırf bana vuruyor.
Saçmalığa bak ya.
Adam içeri girdi ya direkt.
Bak yine bana vuruyor ya.
Abi yanında dursana. Five girin abi. Şey payload'un ya. Ne oldu lan?
Sol üstten sniper çok fena sıkıyor ya.
Zaman ulti bastı.
Ha, mouse'un pili bitiyor.
Justice reigns from above. Heroes never die.
Ya abi kaçtım arkasına.
Abi ulti.
Ne alaka?
Ben de kaçtım ya.
Helden sterben nicht.
İzleyeyim bakayım dükkanı.
Neyse şu anlık savunuyoruz ya. Ha, sol üstte bir genci var.
Abi çok heyecanlı.
Kaçtı.
Satmayın çocuklar. Son on saniye.
Abi. Ha, genci geliyor. Hayır.
Arkada arkada kesti beni abi.
Abi beni de kesti. Abi hayır.
Ultin yok muydu? Bitti oğlum.
Hayır.
üç kişi öldük. Genji yok etti. Bitti bitti. Kesin bitti.
Genji iki atmış abi.
Kesin bitti. Ya lanet olsun ya.
Ya. Takımda tank yoktu ki biz. Domuz vardı. O da nereye kadar?
Abi şu Zyra'ya verecek Play of the Game'i.
Domuz oynamıyordu, oynayamıyordu ki.
Veyahut da son hareketine verecek büyük ihtimal bu herifin.
Aynen aynen.
Aynen.
Bir kılıç sallıyor. Hem arkasına hem önüne vuruyor ya.
Baksana. Sen niye o kadar fazla heal'lamışsın lan da şunu? O kadar heal'lıyor mu lan o karakter?
Neco yanında duruyor, Mira alıyor.
Abi o Mercy'den daha iyi yalnız.
Mercy tek e, Lucio Global ya.
Mercy tekil çalışıyor. O takıma çalışıyor direkt. O yüzden dedim ben atak alayım diye.
Ay ay. Oğlum biz çok iş yaptık. yirmi iki kişi falan almışım. Objektif sekiz kill, hepsine altın madalya verdi de. Şimdi biz mi atak yapacağız?
Aynen.
Aynen. Ama bozuldu oyun.
Yok lan, attı oyundan direkt.
Karşı çıktı herhalde.
Dırırırı.
Bende Epic skin'i varmış şey Zarya.
Oğlum.
Zarya, Genji çok fenalar ya.
Zarya iğrenç ya.
Çok saçma.
Çok saçma bir hero abi.
Stackleyince iki atıyor ölmüyor.
Benim de main Bastion arkadaşlar.
<laughs>
Bende onun Legendary skin'i var.
Şey yapalım lan. Pipe bende de var. Al benim karşıma Reinhardt şeyi, tankı, kalkanlı. Arkaya da koyalım Five'ı.
Reinhardt.
Şey Five'ı diyorum, Dash'ini. Lucio'yla.
Ben de heal'liyim arkada.
Abi ata az yalnız.
Ha, aynen aynen aynen.
Ata az yalnız.
Mör ha bir dakika ben Mercy alayım mı?
Ya tamam oğlum.
Atak vereyim arkadan sana.
Atak ama şey payload mı ilerleteceğiz acaba? İlerletirsek çok efsane olur.
Hayır hayır capture bu. Capture bura.
E tamam abi, bir kere girdik mi yine kazanırız biz öyle. Aa, Bastion aldı lan dokuz level.
Tamam ben
Salla Bastion'ı.
Abi atak oyna ya. Valla.
Capture mı? Aynen.
Evet abi burada çok Zarya oynayanlar çok olacak. Hatta o Bastion hiçbir işe yaramayacak.
Almayacağım be Bastion'ı.
Bastion'ın yukarı şey yapması lazım. Kurulması lazım.
Goril alayım mı lan?
Goril oynayabilirsin. Goril mükemmel.
Evet.
Reaper falan oynayabilirsin. Bunlar çok eğlenceli.
Aa, Reaper alayım lan. Güzel olur aynen.
Evet, domuzu almışlar. Bombacıyı da almışlar. Soldier var.
Aa Lucio burada kaldı.
Abi. Genji ve Soldier sol tarafta.
Lan bug'a girdi lan.
Arkamızda Soldier'la Reaper var.
Vermeyin.
Abi içerideyim de kimse yok ki başka. Adamlar üç kişi capture'da bekliyor abi. Nice hocam, nice.
Bu takımda atak yok yalnız.
Genji Genji Genji.
Abi içeriği temizledim ben.
Arkamızda Reaper. Pipe.
Canları çok az abi. Temizle, temizlersiniz orayı.
Tamam tamam güzel.
Öldüm.
Hatta.
Abi Mei burada çok iş yapıyor abi.
Abi kaçın. Geliyor tekerlek geliyor.
Junkrat öldü.
Mei'yi alabilirim.
Mei var herhalde bizim takım.
Mei'miz var ya. Ah, Rodok duvardan çekti abi.
Ne oluyor içeride? İçeride ne oluyor?
Abi ne oluyor harbiden ya? Geldiğim gibi öldüm.
Tankımız yok abi. Supportumuz da yok. Bir ben var.
Oo.
D.Va alayım ben ya.
Reaper'da bir tane ulti atayım, ben tanka döneceğim ya.
Ben şimdi bir D.Va oynayayım.
Abi ciddi olamazsın. Abi içeride çok güzel dondurdu da bizim adam. Şu domuzun düz vuruşu çok vuruyor. iki yüz yetmiş beş vuruyor abi bütün saçmalar.
Yuh.
Evet, yuh.
Cidden öyleymiş.
Tank oldu aşağı gitti. <laughs> Almış lan iki kişi. Za.
Çok iyi abi.
Ultim var oğlum.
Çekiyor da.
Abi ne alaka, ne alaka, duvarın içinden çekti lan.
Abi çekiyor. Bu her yerden çekebiliyor. Maşallah.
Abi o ne ya? Nice bak hocam ya.
Abi canları çok az. Almasınlar almasınlar. İçeride kim kaldı?
Geliyorum abi.
Ben vermemek için ulti bastım bir kişiye.
Abi domuz itiyor bizi.
Omuz itti ya. Neco ileri.
Öldü domuz.
Helal be.
Çok güzel.
Reaper tankların korkulu rüyası ya. Çok vuruyor.
İki atıyor abi ben.
Aldık. G G.
İçeri girmeye çalışacağım. İzle.
Öl ulan.
Heh.
Hadi bunu da alalım.
Buranın capture'ında şey çok işe yarıyor. Ora mı bura? Bakayım. Yok değilmiş.
Goril mi alayım? Al, goril aldım.
Goril ve Zarya.
Ha Daşını, tamam onu aldıysan güzel.
Sapık var mı?
Daşını benle, benden ayrılma he.
Tamam.
Bu da Bastion main herhalde.
Harbi dokuzlar bırakmıyor adam ya. Her yerde oynuyor maşallah.
<laughs> Aa cooldown mı geldi?
<laughs>
Niye beş saniye benim şey? üç değil miydi?
Hep öyle. O ulti açınca ikiye düşüyor.
Aa, Reaper kovalıyor beni. Abi tek attı. İçeri giriyorlar Genji ile Reaper.
Burada domuz var.
Arka taraftan.
Bariyerin içine girip vurmalar da iyi. Tek attı abi Reaper. Ta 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 ta.
Dur bir sal.
Taşını yaşıyor mu lan?
Yaşıyorum ben hala. İçerideyim, takılıyorum.
Girdim.
Domuzu bir kesebilirsek.
Burada Mei çok güzel abi.
Genji.
Yumruk attım.
Reaper girdi.
Bu arkadaş daydaylayacak mı yoksa kaçıyor mu?
Yok yok kaçıyor. Nice. Oğlum şu pencerelerden giriyorum biliyor musun ben shift'le?
Soldier geliyor.
Çok güzel oldu.
Aynen abi.
<laughs>
Neco ben de oradan çıkıyorum. Böyle o-
Çok az canları abi.
Vay patates oldum.
Patates olmadım. Hepsinin yaklaşık on canı var.
Aa otayım açtı, otayım açtı.
Otayı açtı diyordu. <laughs> Salak.
Tamam kapattı.
Ultim var. Taşını gel içeri, gerek yok. Allah!
Benim de var ultim. Arkanda Reaper.
Oğlum. Adamı çıldırtmayın.
<laughs>
Tamam o salak aşağı gitti.
Ya domuz geliyor arkadan. Ya bu Mei bizim önümüzü kapattı. Gelemiyoruz.
Niye kırmıyor ki o duvarı anlatsam.
Za. Ben şuradan bir giriş.
Aa, aşağı düştüm. Abi eski.
Selamünaleyküm. Baba goril.
Burada Lucio çok güçlü ya.
Diyorum lan gideyim mi ya da gitmeyeyim, gerek yok. Gel babana gel. Ne güzel duvar koyuyor lan.
Abi içeri girdi, içeri girdi. Çok iyi be. O kalkan efsaneydi.
Duvara
Evet.
Taşını sen atmasaydın keşke.
Daydayı duydum an bastım da ha, a- şey havada dinlemedim. Gel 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 gel.
Ya dondu dondu dondu. Abi tek attı.
Of on on kill streak'im var.
Aa bir canım var, bir canım var.
Of.
Ya o içeriye girdi kesti beni ya.
Üç kişiye biri attı abi.
Dört kişiyi kesti, dört kişiye.
Üç kişiye biri attı.
Aa, gidiyor içerisi.
Buradan satmayız ya.
Taşını giriyorum içeriye, ultim var.
İnşallah.
Yok ettim içeriği.
Tamamdır. Abi çekti beni.
Maşallah maşallah.
Biliyorum Neco. Ama onların da ultisi varmış ya.
Aynen o biraz kötü oldu. Ama baba sinirli.
O ölmez, Mercy var.
Oo.
Ay, Lucio'su var arkada.
Ne oluyor oğlum?
Abi Farah yukarıda bu arada.
Allah belanı versin.
Aldık mı?
Ne aldı? Jara para indirdi, ulti falan açtı olduğu yerde.
Oraya almamız lazım. Bitiriyorlar. Vallahi bitiriyorlar.
Giriyorum içeri.
Oha.
Havada çek, havada çek.
Bizim main kendi duvarını kırdı ya.
Abi tek girdin, tek girdin ama.
Aynen. Kimse yok abi.
Takım yok ki.
Kaybettik büyük ihtimal bu şeyi. Nasıl yapacağız abi?
Girmemiz lazım. Benim ulti geliyor.
Ulti gelsin öyle girelim.
doksan beş. Geldi ulti. Bastım.
Ya dur oğlum ben yokum ya. Bir ne de bastın direkt.
Ama Reaper ulti attı Neco, yapacak bir şeyim yoktu.
E beklesen girerdik abi.
Ölme tam.
Ölme Teyam da artık gelin. Ya dışını ya.
Oba, çok fena aldım.
Oğlum bir arkana baksana, bekle bir dur ya.
Abi iki atıyor ya.
Çıkacağım lan ben.
Bir bir oldu.
Çıkacağım lan.
<laughs>
Kapı kapanıyor ya bir de base'de. Neresi burası?
İşte burası lanet.
Ha tamam. Baba Bastion. Şş, Allah.
Burada Torbjörn güzel gidiyor.
Pipe Reinhardt'ı Allah.
Alayım da o zaman hasar kalmıyor ki takımda.
Ya oğlum ben ölmediğim sürece sen rahat olsana.
Okey.
Tamam abi mükemmel. Ya yüzde yüz win easy. Sadece Tracer'ın şeylerine dikkat et. Ultilerine. Oho drift atıyorsun. Baba yıkıyor mu?
Biraz bekleyeyim, daha kilitli burası. Oha, niye hasar attılar lan?
Mübarek tek yedik. Şuraya ben kuruluyorum.
Paraları var ya.
La. Kalkanım kırılıyor benim.
Regen onu be.
Regenle regenle. Açılıyor, girmemiz lazım. Go. Pipe önüme geç. Göremiyorum. Neredeler lan?
Abi yukarıda Hanzo var.
Abi çekti ben de.
Yukarıda Neco?
Kırdı, parçaladı benim kalkanı.
Aa! Şey abi. Ucu ucuna.
Ya şu bombacı fena ya.
Oğlum bak. Lucio vardı sıkıntı. Onu indirdik. Farah vardı. Farah'ı indirdik. Domuzu indirdim. Hanzo'yla da o bombacı.
Tek başıma capture'lıyorum. Abi Junkrat gelmiş. Oo.
Abi Junkrat çok kötü ya. Çok fena vuruyor.
Aynen ya.
Neco arkadan geldiler Neco. Tam arkamızdalar. Nereye kapatacağım şaşırdım.
Lan sağda sağda. Ya oğlum. E niye bak şimdi mesela
Arkanızda Rodok.
Abi.
bizde başkası yok ki oğlum. Bir ikimiziz. Adamlar üç dört kişi sağımızda solumuzdalar ya.
Aa ya.
Oğlum adam iğne deliğinden sıkmış lan Five bana.
Harbi mi?
Ee,
Kapatamadım ya, bir arkadan bir önden. Allah belanı.
Oo.
Yok etti.
Ne kafa attım be.
Çok inceden sıktı adam.
Aynen.
Göremedik ya. Allah tekerlek geliyor.
nerede o şey? Göremiyorum tekerle.
Ha bizimmiş.
Nerede?
Aa onların da.
Abi göremiyorum. Nereden saldı tekeri? Oha!
Oo.
Oha!
Yukarıdan mı saldı?
Havadan atmış abi. Çok güzel patlamışız lan.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Ultim var Five. Rahat.
seksen üç.
Yalnız sen koysan ben bombalasam falan düşünemiyorum bu arada üç dört kişi.
Allah reis geliyor.
Abi bir canı var. Sıkın şuna bir tane mermi. Adam sadece dönmüş bana ulti atmış lan. Overtime diyor.
Abi üç kişi ulti attım.
Ulti atamadım.
Abi.
Ben havada kaldım yine ya.
Oğlum ulti basaydım bir ya. Çok kötüydü.
Kazan. Adam geldi beni öldürdü. Manyak.
Şeye verecek kesin Play of the Game'i. Genji'ye. <laughs> Bizimki
O arkadaşımız
İkinci oyunda.
dört beş kişiyi kesiyor ya.
değişti bizi.
Baksana oğlum. Baba Genji.
Yok etmiş.
Ya baba obje- objektif kills ya.
Şey
Yalnız gorille ne kaç kişi öldürmüşüm lan.
otuz bir elime.
yirmi.
otuz bir elime.
otuz bir saygılar. Oha lan yirmi sekiz dakikalık video olmuş. Haberim yok, oynuyoruz baya.
Oha.
Aynen. Guys.
altı K X P geldi.
Vay maşallah.
İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, böyle tatlı mı tatlı, güzel mi güzel. Baya çekişmeli mi çekişmeli, hızlı bir oyun kendileri. Ee, daha fazla devamını isterseniz videoyu beğenip yorumlarda e, fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Onun dışında kanalıma abone olarak her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz derken biz şuradan hemen çıkalım oyunumuzdan. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.